Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuz tamamen çok farklı olacak. Ee, umarım beğenirsiniz. Ee, nasıl bir şey olacak? Arkadaşlar bugün aklıma bir şey geldi. Mesela e, biz ürünlerimizi kargoya verip gönderiyoruz. Bazen kargoda kırılıyor. Bazen hatta <laughs> bazen derken bakın bir müşterimiz göndermiş. Kutusu böyle e, kargoda kırılmış mesela. Ama tesbihler sağlamdı içinde. Ama kutu kırılmış bize gel- geldiği haliyle. <clears throat> Mesela ben bunu görünce dedim ki bir e, video örneği yapayım arkadaşlara. E, bakalım bir test yapalım, bir deneyelim. Bakalım gönderdiğimiz ürünler nasıl gidiyor. E, biraz çalkalayacağız, biraz hırpalayacağız bakalım. E, nasıl olacak? Ben, ben de merak ediyorum. Sizinle de bunu paylaşmak istedim. Bakalım nasıl olacak, beraber izleyelim. Birkaç tane e, kalite bazından birkaç tane kutu seçtim arkadaşlar. Bakın şöyle e, dört tane kutu seçtim. Bu dört kutunun da içini de açacağım. beş tane hatta e, kutuların da içini açacağım. Size göstereceğim. Bakın bir tane bu. E, biraz mukavemetli, düzgün, e, dizaynı falan güzel. Şeyleri e, kalın, e, lastikli. Şuralarda lastikli var. Bütün e, argümanlarını da kullanacağız. Tesbihi öyle koyacağız. Ondan sonra tesbih kargoda giderken nelerle karşılaşabilir acaba diye tahmin ederek, kimseyi suçlayarak değil tabi. Bunu tahmin yürüterek e, bir inceleyeceğiz bakalım. Bu da beyaz bir kutu arkadaşlar. Çok sağlam değil. E, yumuşak biraz. Bakın şöyle. Ama hafif biraz tokluğu var. E, lastik falan yok içinde. Süngerin içinde lastik falan yok. Yine böyle bir şey var arkadaşlar. Bu biraz düzgün duruyor ama e, zayıf yine. Bunu da kaldırıyorum. Bir tane yine böyle renkli menkli güzel. E, içinde yine lastik falan yok. Sadece sünger var. E, rengi falan güzel ama gayet yumuşak. <clears throat> Kartonu kalın değil. Şimdi bunların hepsine birer tane tespih koyacağım. Bir de şöyle klasik, genelde kuyumcuların kullandığı, bilezik için kullandıkları şöyle hediyeli kutular var. Şimdi bunları tespih koyacağız. Eşit oranda tespihler koyacağım. Sıkma kehribar kullanıyorum şu anda. Ee, bakalım nasıl olacak arkadaşlar, merak ediyorum. Ee, hepsine birer tane tespih koyacağım. Mesela bunu böyle arkadaşlar şuna koyuyorum. Ee, ve imameyi zemine yatırmaya çalışıyorum ki kırılmasın. Başka bir şey yok. Aynı bu şekilde kapatıyoruz. Bu bir. Bir de bantlayayım ben bunları da. Evet, bantlayayım ki dağılmasın.
Evet, yani bize gel-, geldiği gibi hesaplayalım. Tamam. Şimdi şu sarısını deneyelim. Sarısına da sarısını atalım. Ama bunun lastikleri var. Madem lastikleri var, lastiklerini kullanacağız. Bütün argümanları kullanacağız arkadaşlar. İmameyi lastiğe taktık. Burayı da lastiğe taktık. Tamam, yeter. Çok özenmeye gerek yok. Bunu da kapattık. Buna da bant vuralım. İnşallah bandım şu anda bitmez ya. Çok az gözüküyor. Bunu da kapattık. Kaldı üç tane. Şimdi bu beyazı kapatacağım. Herhangi bir tane sıkma kehribar atıyorum. İçine bir şey yok çünkü. Lastik falan yok. Kapatıyorum. Bu da böyle. Bir tane de bu. Buna da yeşili atıyorum. Bunda da lastik yok arkadaşlar. Böyle. Bu da bu kalite. Bunu da hemen bir bantlayayım arkadaşlar. Buna bant vurmamıştık. Buna da vurayım, haksızlık olmasın. Bunları şimdi ben bir kargo poşetine koyacağım. Ee, taşınması olabildiğince hor bir şekilde davranacağım ona. Hırpalayacağım. <laughs> Bakalım, bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Bir tane de bu. Bakalım hangisindeki tespihler kırılacak. Kaç tane tespih kırılacak? Kırılma olacak mı acaba? Merak ediyorum. beş tane tespih feda ediyoruz. Bunları size göstermek için arkadaşlar. Bakalım kırılacak mı? Bunların hepsine ayrı poşet yapmak istedim aslında. Fakat ayrı poşete e, gerek yok. Çok fazla e, poşet ziyan edenlere kızıyorum zaten. Buna gerek yok arkadaşlar. Hepsini bir poşete koyacağım. Böyle poşeti de ters çevirdim. E, kargo poşetini. Firmanın ismini görmeyin çünkü yanlış anlaşılmalara sebep olur. Bakın bu bu firmayı kötülüyor, böyle taşıyor demeye çalışıyor gibi e, bir şey söyleyebilirler diye. Ki o niyette olmadığımı biliyorsunuz. Söyleyebilirler diye ben poşeti ters çevirdim. <laughs> Allah'tan akıl etmişiz. Etmesek doğrudan çekecektik normalde. Ee, yani suizana sebep olmayalım arkadaşlar. Şimdi ben bunların hepsini bu poşete koyacağım ve olabildiğince hırpalayacağım ve kötü davranacağım arkadaşlar. Ee, mesela şey düşünebilirsiniz. Yani kargoda başına neler gelebilir? Onu düşünerek biraz hırpalayacağız. Hakkınızı helal edin tesbihlere böyle davrandığım için. Yani ucuz olduğu için davranmıyorum arkadaşlar. Ya da tespih kötü olduğunu beğenmediğimi e, ifade etmek için değil. Kesinlikle kargoda başına neler gelebilecek burada şahsi performans göstereceğim. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum. <laughs> Bakalım ne olacak arkadaşlar. Şimdi bunu koyuyorum. Kargomuza koyuyoruz. Kargoyu poşetini biraz öne alayım. Gözükmüyor galiba.
Kargo poşetime koydum bir tanesini, iki tanesini, üç tanesini, dört tanesini. Bu da beşincisi arkadaşlar. Şimdi ben gözükmesin diye bandını da içeri doğru kıvırdım. İçeriden doğru yapıştıracağım arkadaşlar. Kesinlikle kime ait olduğu anlaşılmasın. Ya anlaşılırsa da hakkınızı helal edin. Kimseyi kötülemek niyetimiz yok. Şimdi arkadaşlar kargomuz hazır. Kargomuz kargoya gidecek. <clears throat> Tam işte yedinci dakikada başlıyoruz arkadaşlar. Bu kargonun başına neler gelebilir? <laughs> Şimdi kendim ne yapacağım bilmiyorum. Ee, burada bir şeyler yapmaya çalışacağım. Mesela bu arkadaşlar böyle yüksekten düşebilir. Değil mi? Evet, düşebilir. Ondan sonra e, yani üstüne yük binebilir. <laughs> Herhangi bir şey vurabilir. Ondan sonra böyle ağırlık düşebilir. Düşebilir. Yani başka şeyler de düşebilir yani böyle üstüne. Hangisinin üstüne düşecek bilmiyorum. Evet. Ee, başka ne olabilir bunu? Adam bunu alıp böyle fırlatabilir bir yerlere yani. Yakala abi der. <laughs> Çok hoşuma gitti. <laughs> Allah. Yani çünkü maaşını tam alamamıştır. Böyle atabilir. <laughs> Yani maaşı gecikmişse. <coughs> Gerçekten çok enteresan oldu yani. <laughs> Yani başka ne yapılabilir arkadaşlar? Adam buna tekme mekme falan da vurabilir yani böyle. <laughs> Bakalım. Başka ziyan olacak mı? Poşetimiz biraz yırtıldı. Şöyle atalım. Allah billah. Yani bunlara ne olacağını bilmiyoruz arkadaşlar. Yani başına her şey gelebilir. Her şey gelebilir ya. Çünkü neler gördük neler kargoda arkadaşlar. Ee, şahıslar, firmaların sistemleri belli. Arkadaşlar kargoyu böyle taşıyacaksınız. Şuna dikkat edeceksiniz, buna dikkat edeceksiniz. Ben bazen kargo firmalarını <laughs> oradan geçiyorum. Adam ya tutup atıyor böyle görüyorum yani. Ee, o oradaki şahsın tavrıyla alakalı. Çünkü e, müdür olsun, yöneticiler olsun bunları her zaman takip edemiyorlar. O kişinin vicdanına kalmış bir şey. Yani e, kargoda çok sıkıntılar da yaşadım. Malım da kayboldu. E, ürünü kesip içini açtıkları da oldu. İçinden mal aldıkları da oldu arkadaşlar. Kimseyi suçlamak için söylemiyorum bunu. Zaten kargolar e, yaşamışlardır. Bunları biliyorlar. Bazı ahlaksız şahıslar bunu yapabiliyorlar arkadaşlar. İşini kaybetme pahasına bunu yapabiliyorlar. <clears throat> Yazık. Ama ürünlere de böyle davranabiliyorlar işte. <laughs> Yani daha buna ne yapacağım arkadaşlar? Bu kadardan, bundan daha kötü bir şey olmaz yani herhalde. Bunun başına daha kötü bir şey gelmez. Gelir mi? Aha düştü. Ben sizin için bir tekme vuracağım arkadaşlar buna. Vallahi ya eski futbol günlerimi özledim. Hadi be. Oh! <laughs> Biraz, biraz abarttık arkadaşlar. <laughs> Çok eğlendim ya. <laughs> Vallahi çok eğlendim. Bakacağız kaç tanesi sağlam kalmış. Hepsi sağlamsa süper. Kutular çok işe yarıyor demektir. Bakalım e, hangisi sağlam kalmış, hangisi kalmamış. Herhalde bundan daha fazla bir şey gelmez bunun başına. İşte yükü denedik, e, yere vurduk, fırlattık, attık, üstüne ağırlık düşürdük. Daha da bir şey kalmadı. Oh, terledim arkadaşlar ya. Vallahi billahi. Kısa bir video oldu ama çok eğlendim gerçekten. Şimdi açıp bakacağım bunlara. Hazır mısınız? <coughs> Herhalde benden de böyle bir şey beklemiyordunuz değil mi arkadaşlar? <laughs> Hakkınızı helal edin ya. Şimdi bir tane kargomuz burada. Bunun içi boş. Gitmiş, tespih gitmiş. Bunu böyle koyalım. En basitinden burası çok mu parlak arkadaşlar ya? Şunu koyayım, parlaklığını alsın. Hah, evet. Bakın bir tane bu arkadaşlar. Koyalım bunu. Güzel, parlaklığını aldı. Bir tane bu. İçinde duruyor. Bir tane bu. İçinde duruyor. Ezilmiş tabii arkadaşlar. Bakın yakından göstereyim. Şuralar ezilmiş. Şu, bu da biraz ezilmiş arkadaşlar. Bakın böyle yamulmuş, gördünüz mü? Ezilmiş. Şu bayağı canı çıkmış. İçindekilere bakacağız daha. <clears throat> Bu, bu dağılmamış. Zaten yumuşaktı, hala yumuşak. Yani bunların bir de aynı kutuda olmasının şu avantajı var. Birbirine destek olmuş olabilirler. Şu küçüğe bakalım. Bunda da bir şey yok. Demek ki bu biraz yüksekti herhalde diğerlerinden. En çok darbeyi bu yedi arkadaşlar. Bakın. Evet. Biraz yüksek diğerlerinden. En çok <laughs> darbeyi o görmüş. En az darbeyi de bu görmüştür diyeceğim ama bakın bu da yırtılmış. Bakın burası yırtılmış.
<coughs> Yani hepsi bir şekilde darbe yemiş arkadaşlar. Tespihimizi alalım. Şeyin içindeki tespih arkadaşlar. Şunun içindeki tespih. İnanmıyorum. Tespih sapasağlam arkadaşlar. Vallahi sapasağlam. Tespihte hiçbir şey yok. Ne imamede kırık var, ne bir şey var. <clears throat> Bunun da arkadaşlar bu. Bunun içinden fırlamıştık. Kutunun haline bak. Tespihe bakın arkadaşlar. Hiçbir şey olmamış. Evet. Güzel. Tespihimiz kırılmadı. Şu koli atayım ben artık arkadaşlar. Şimdi buna bakacağız. Çok ilginç bir deney olmadı mı arkadaşlar ya? <laughs> Çok hoşuma gitti benim ya. Enerjimi attım ya. Tesbihimiz bu. İçinden çıktığı haliyle böyle. Ee, bakalım tesbihimiz sağlam mı? İnanmıyorum. Tesbihimiz sağlam. Allah Allah. Bu tesbih de sağlam. Bakalım. Yoksa en sağlam güvendiğimiz kutu mu arkadaşlar? Ee, şey olacak. Bilmiyorum. Evet, sırada en sağlam kutu diye bildiğimiz kutu var arkadaşlar. Bu kutu en sağlam. Diğerlerinden sağlam. Bakın arkadaşlar. Lastikli. Olduğu gibi durmuş. Her şey yerinde. <clears throat> Kutumuz bakın. Tespihi yine göstereceğim. Kutumuz bakın nasıl ezilmiş. Bayağı ezilmiş arkadaşlar. Hatta yırt-, şuralar yırtılacak kadar olmuş. Tespihimize bakalım. Bu tespihimizde de hiçbir şey yok arkadaşlar. Gayet düzgün. İmamesi falan sağlam. Kırık falan yok arkadaşlar. İlginç. Ben vallahi hepsi kırılır sanıyordum. Hepsi dağılır sanıyordum. Yoksa iyi vuramadım mı yani? Ha? İyi vuramadım mı? Bir tanesi de kırılsın ya. Vallahi bir tanesi de kırılsın ya. Arkadaşlar bu da kırılmamış. Kırılmamış. Bu da sapasağlam. Bakın şöyle tutuyorum ki imamenin kırılmadığını görün yani. Kırık olduğunda düşer. Kırılmamış. Tesbihleri tesbihlerden ziyan etmedik arkadaşlar. Sonuncu kaldı. Bir ona bakacağız. Tesbihleri kurtardık. Tesbihlerden zarar etmedik. Kutular ama pert oldu arkadaşlar. Hepsi ezildi. Sonuncuya bakıyoruz. <clears throat> Hop. Bakalım sonuncu nasıl?
Arkadaşlar <laughs> inanmıyorum. Vallahi bu da sağlam. Hiçbir sıkıntı yok. Çatır çatır tespihimizi çekebilirsiniz arkadaşlar. Ve ee, tesbihleriniz düşünün arkadaşlar. Bu tür bir şeylerle bile karşı karşıya gelse kırılma ihtimali çok düşük. Ama e, ve lakin çok aşırı sert bir şeye denk geldiğinde kırılabilir. Ya da olabilir ya ters bir şeye denk geliyor. Farklı bir şeye denk geliyor. Kırılabiliyor. Ben hepsinin kırılacağını düşündüğüm halde, tekmelediğim halde, yerden yere vurduğum halde kırılmadı. Hepsi sapasağlam. Çok enteresan. Yani şu kutuda bile sapasağlam. Bakın kutuya bakın arkadaşlar. <laughs> Ya bu kutuda bile sağlam kaldı. İlginç. Ee, yani basit de olsa bir kutu işi ne kadar değiştiriyormuş. Bugünkü konumuz da buydu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.